Çevre yanına gelip oturdular, Muhammed Mustafa'yı birbirine uçtular. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiş dil ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, doy serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne müştaktır insü melek. Hayrul enam. Susadım gayet hararetten belki sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti bana sundukta huriler bunu sana verdi Allah dediler. Kardan akıydı ve soğuk idi, lezzeti dahi şekerden ok idi, içtim anı onun ismi nura. Edemezdim kendimi nurdan. Ah, geldi bir kuş kanadıyla revan arkamı sığadır kuvvette hemen. Doğdu saatte uçurlardı nura oldu semavat-ı zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Amin. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiykel Mustafa ve Resulikel Murtaza tahhir kulubena min kulli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve muhabbetik ve emitna ale sünneti vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celal vel ikram. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
Hazreti Fahri Alem Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa salavat. Böyle çürüken Cebrail ile kelam geldi rat rat önüme verdi selam, aldı ol şahı cihanı ol zaman. Sidre'ye gitti ve götürdü aman. Her birisinden geçerken ile emrolurdu ya Muhammed gel berum. Tüm kamusunu görüp geçti yeter, deşti onuru Hazrete. Ya ilahi Hazretinden hacetim budurur kim ola makbul ümmetim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs. Allahu Ekber. La إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir gecesi olduğunu hissettiği bu geceye, bu geceye ulaştığında nasıl dua edeyim diye buyurduğunda, söylediğinde Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye dua et diyor. O halde geliniz Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi'nde hayat kitabımız Kur'an'la irtibatımızı gözden geçirelim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ulan Şingah her zaman bir başka. Hiçbir mahallede bu canlılık yok. Vallahi yok.
Bak
Çocukluğumuzda da yoktu.
ben şimdi Kalardin'de oturuyorum. Yani geldim geleli yirmi senedir.
He.
Şingah'ta oturmadıktan sonra ha yabancı yerde durmuşum ha Kalardin'de durmuşum.
Aynen öyle.
Yani önemli olan önemli olan benim mahallem.
Vallahi şu canlılık, şu güzellik. Yok kardeşim, alışmış. Meydan da alışık. Meydan da alışık.
Hadi.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller abi.
Sağ olun, sağ olun. Meydan da alışık kardeşim. Alın mı buradan? Dur alın da rahat çıkın. He, dur çıkamazsınız. Dur evle bir kaldırım onu. Hey yavrum be.
Sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, evet. Benim mahallemin cemaati bu. Bu benim mahallemin cemaati. Allah razı olsun bacı. Kandiliniz mübarek olsun kardeş.
Mübarek ola kardeş.
Nasılsın?
Hamdolsun, şükür olsun.
Geç bağım hele gel bağım, orada yabancı yok. Gel gel gel. Kardeş, komşularım ya. Şöyle bir sallan ya abla. Bak, kandiliniz, kandiliniz mübarek olsun. Kardeş, bak bize, sen bize emanetsin, unutma. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Nasılsın? Sen dinlemiyorsun demek ki beni. Ne? Hadi Allah, Allah hayırlı kandiller olsun. İnşallah, aleykümselam, İnşallah nasip etsin. Hayırlısıyla gerek. Helal olsun. Benden yana helal olsun size. Haydi. Sevgili izleyenlerim. Evet. Kadir gecemizi Şingah Mahallesi'nde ne yaptık? Teravih kıldık, namazlarımızı kıldık. Eda ettik Şingah Mahallesi Ketenci Camii'nde. Hiçbir mahalle yok, yok ki böylesine canlı olsun. Gerçekten benim mahallem diye demiyorum burayı. Canlı bir mahalle. Oldu bitti bu meydan canlıdır. Az önce siz de yaşadınız bunu. Ee, gerçekten güzel bir mahalle Şingah Mahallesi. Kültürümüzün beşiği e, mahallemiz. Ee, Allah razı olsun, bütün Bayburt'umuz Ramazan'ı böyle güzel geçirdi. Ee, şu an <laughs> şu an efendim Kadir Gecemiz Şingah Mahallesi'nde olmak güzel. Şingah Mahallesi'nde Kadir Gecesi'ni geçirmek çok güzel. Ee, ve buradan ben bütün izleyenlerime Bayburt'tan selamımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepsinin, hepsinin Kadir Gecesi mübarek olsun. Ee, hepinize dua ediyorum. Dualarınızdan da beni eksik etmeyin. Dualarınızdan da beni eksik etmeyin. Nerede izleniyorsam, nerede beni izliyorsanız bana da dua edin. Hayırlı akşamlar. Kandiliniz mübarek olsun.